Koçlar ve yükselen koçlar on dört Ekim'de yaşanacak güneş tutulması ile birlikte bu altı ay içerisinde sizin için ön plana çıkacak konular aslında ikili ilişkileriniz olacak. Evliliğiniz, ortaklıklarınız, hayatınıza size eşlik eden partnerinizle ilgili ilişkileri yönetme şeklinizin değişeceği, bugüne kadar daha ben dediğiniz yerden bakarken artık karşı tarafın da ihtiyaçlarına kulak kabarttığınız, önem verdiğiniz ve bu e, ilişkiler içerisinde memnun olmadığınız alanlarla ilgili değişime sizin de açık olduğunuzu gördüğünüz, fark ettiğiniz, belki de yüzleştiğiniz, yüzleşmek zorunda kalacağınız bir sürecin yaşanacağını gösteriyor. Burada tamamen ikili ilişkilerinizle ilgili yeni bir ben yaratmak zorundasınız. Sistem bunu siz kabul etseniz de etmeseniz de sizi oraya doğru götürecek ve bu önümüzdeki altı ay boyunca özellikle bu konular sizler için daha çok ön plana geçiyor olacak. Dikkat edilmesi gereken noktaya baktığımız zaman özellikle günlük yaşantınızda, çalışma ortamınızda, çalışma arkadaşlarınızla kurduğunuz diyaloglar, ilişkiler, burada kimin daha hesapçı davrandığı, nerelere daha detaylı bir şekilde dikkat etmeniz gerektiği ya da günlük hayatınızda yaşadığınız bu yoğun tempo ile birlikte ilişkileri yönetmekte zorlandığınız alanlarla birlikte aslında kendi içinize dönüp baktığınız zaman ben kendimi nerelerde zorluyorum, kasıyorum, yoruyorum dediğiniz alanları, kendinizi daha hırpaladığınız yönleri fark ettiğiniz, bu fark etme haliyle de aslında artık galiba tamam benim bundan sonrasında ilişkilerimi düzenlemem gereken yer, karşı tarafa da evet seni düşünüyorum ve seni anlıyorumu hissettirmem gereken yerin burası olduğunu anladım diyeceğiniz bir süreç olacak diyebilirim. Burası yine dikkat edilmesi gereken bir nokta. Çünkü bu yaşantınız, günlük yaşantı içerisindeki temponun yükselişi sağlığınızla ilgili de dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Özellikle cilt rahatsızlıkları ile ilgili, e, alerjik reaksiyonlarınız varsa bu alanlarla ilgili daha dikkatli olunması gereken bir dönemi işaret ediyor. Peki olumlu etkilerine baktığımız zaman neler görüyoruz? Aslında işiniz ve kariyerinizle ilgili e, dikkatli olunması gereken bir süreci de işaret ediyor bize. Burada eğer bir iş ortaklığınız varsa, burada bu iş ortaklığında nelerin sizi ileriye taşıyamadığını, taşımadığını fark ettiğiniz, gözlemlediğiniz, belki bunu bir tık bir krizle birlikte görebilirsiniz. Bir kriz yaşamanıza sebep olabilir. Fakat burada bunu fark edebileceğiniz, belki de bir ortaklığın bitmesi, nihai bir sonuca ulaşmasında aslında bir bitişin olabileceğini gösteriyor. E, fakat bir diğer taraftan da çalışma ortamınızda birlikte çalıştığınız insanlarla birlikte bir iş ortaklığı, bir ortaklığın bitmesiyle birlikte bir partnerlik gündeme gelebilir. Yeni bir iş teklifi, yeni bir fırsat, burada kazancın artabileceği, finansal kaynaklarınızın büyüyebileceği olumlu etkileri, daha uzun vadede kazanç sağlayacağınız şanslı etkilerin olduğunu söyleyebilirim. Aşk hayatınızla ilgili özellikle var olan ilişkilerde yeni adımlar atmak, ilişkiyi güçlendirmek, karşı tarafla kurduğunuz iletişimin de daha e, duygusal bir yerden daha sağlam e, bir zemine oturduğu e, olumlu etkileri de beraberinde getireceğini söyleyebilirim. Sağlığınızla ilgili özellikle e, üriner sistemle ilgili, e, boşaltım sistemi ile ilgili böbrekler, safra kesesi, taş dökmek, kum dökmek gibi sağlık sorunlarına daha açık bir süreç. Bu alanda da dikkatli olunması gerekiyor. Tüm koçlar ve yükselen koçların tüm ilişkilerinde dengeyi kurabildiği, yeni başlangıçlar yapabildiği şanslı, güzel bir tutulma olmasını diliyorum.